Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir ücretsiz whitelist videosu ile karşınızdayız. Bugün size yine bir Metaverse projesini anlatacağım ve bu Metaverse projesinin ücretsiz whitelist'ine nasıl katılırız onlardan bahsedeceğim. Bu ücretsiz whitelist'lerin hepsini e, şuradaki oynatma videosu başlığı altında bulabilirsiniz. Şöyle yeni sekmede açarsanız süresi daha bitmemiş olanlar da var. Onlara da bakabilirsiniz. Bu e, ücretsiz whitelistler, ön satışlar, airdroplar, I G O'lar hep süre sınırlı olduğundan dolayı kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bu fırsatları kaçırmazsınız sevgili dostlar. E, bana da yorumlar altında e, hocam süresi kaldı mı, hocam süresi bitti mi e, diye sormazsınız. Fırsatları da kaçırmamış olursunuz. Yine Telegram grubumuzda da aynı şekilde paylaşımlar yapıyoruz. Burada e, Telegram grubunda da e, yine özel paylaşımlar yapıyoruz. Yine kripto paralarla ilgili tüm haberleri, I D O'ları, I C O'ları, e, yine e, grafik analizlerini kaldıraç işlemlerimizde takip edebileceğiniz Para Havadis adlı Telegram hesabımızda mevcut. Evet, reklamlar bittiğine göre projemin ismi Prelax, Play to Earn projesi. E, adı üzerinde Metaverse'lerden bahsetmiştik hatırlarsanız. Metaverse, e, hemen bulayım videoyu. Bir önce Metaverse projelerinden bahsetmiştik. Metaverse'ün geleceğinden ve işte Metaverse'ün neden bu kadar önemli olduğundan bahsetmiştik. Bu da bir Metaverse projesi. Aynı zamanda oynayarak kazan projesi. Yani oyuna e, oyun çıktığı zaman oyunda ne yapıyorsunuz? Oynuyorsunuz oyunu. Play Now açık değil herhalde. Açık değil henüz. Daha oyun daha oyun piyasaya çıkmamış. Yani oyunu oynuyorsunuz. Oyunu oynadıkça işte sandıktır, kutudur, neyse onların içinden ödüller çıkıyor. Onları kazanıyorsunuz. Kazandıkça da oyunun token'ıyla e, ister satıp başka bir paraya çevirebiliyorsunuz. Veya işte oyun içinde bir karakter varsa o karakteri ne yapabiliyorsunuz? Alabiliyorsunuz. Veya işte arsa veya bir benzeri bir araç varsa onu alabiliyorsunuz. Yine e, başkalarının sattığını alabiliyorsunuz. Yine N F T kartlarından bahsetmiştik. Yine N F T e, kartlarını alıp satabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi karakterleri var. E, böyle güzel bir strateji oyununa benziyor. E, tabii Ee, biz henüz bir şey, henüz bu konu hani oyun iyi midir kötü müdür onu bilemeyiz. Şu an biz ücretsiz whitelist'ine katılacağız. Buna ücretsiz whitelist'ine katılacağımız için e, daha dediğim gibi yeni çıkan bir proje. E, yani iyisini kötüsünü bilmek zor maalesef. O yüzden e, burada e, yatırım yapmak tamamen size kalmış. E, burada hatta A P K'sı bakın download to game dediğimizde A P K indiriyor. Bakın orada bir A P K'sına bakabilirsiniz. Şöyle bir videosu var oyunla ilgili. Bakın karakterleri seçiyorlar. Burada e, silahını güçlendiriyorlar. Yine burada işte yine silah güçlendiriyor. Bakın. Yani bunlar iki gün sonra burada bir para isteyecek. O parayı da kendi kripto parasıyla alıp satım yapacak. Siz de mesela bu güçlendirdiğiniz silahı ne yapacaksınız? Yine e, kendi kripto parasıyla başkasına satabileceksiniz. Bakın şöyle hemen oyunu gösteriyor. Şöyle güzel bir strateji oyununa benziyor. İşte savaş oyunu mu dersiniz, strateji oyunu mu dersiniz? Bu şekilde oyun ne kadar çok tutulursa piyasada N F T e, kartlarının satışı ve işte kripto parasının değeri o kadar yüksek olur. E, yani şu an ücretsiz whitelist'ine katılacağız. E, dediğim gibi şu an herhangi bir para veya ödemenize gerek yok. E, ama dediğim gibi oyunu beğenirseniz ben bunu hem oynarım hem kripto parasını da elimde tutarım diyorsanız karar size kalmış. Biz size al veya alma diyemeyiz sevgili dostlar. Evet, oyunu böyle gördüğünüz gibi bir oyun. E, A P K'sı çıkmış, oradan indirebilirsiniz ama ne kadar nedir bilmiyorum yani siz bakabilirsiniz detayına. E, benim böyle çok oyun kültürüm yok açıkçası. E, oyunu böyle bu tür oyunları seven arkadaşlar daha da çok tercih edecektir. Evet, burada dediğim gibi N F T e, kart satışı da olacak. Yine P V P dediğimiz birebir kendi serverlarınızı kurup orada savaşabileceksiniz. Yol haritasına bakalım. Whitelist I D O e, şuradan geldiğine göre şu an biz Whitelist I D O kısmındayız. Pancake'de listelenecekmiş mesela. Whitelist bittikten sonra Pancake'de listelenecekmiş. Yine burada Farming, N F T, P V P olayları çıkıyor. Yani çok bir şey kalmamış açıkçası. Yani şuradan itibaren çok bir şey kalmamış. E, çoğu gitmiş, azı kalmış bu da yol haritasına baktığımızda da. E, burada da işte e, oyunda dağıtılan toplam token'un bir milyar adet olduğunu, işte hangilerinin nerelerde işte yüzde üçü airdroplardaymış mesela. Onunla ilgili bilgileri var. Yine sosyal medya hesapları altlarda duruyor. Yani oyun oynanacak bir oyun gibi geldi bana ama dediğim gibi yani e, takip etmekte fayda var. Şuradan e, white paper açtım herhalde. Bir de o white paper'ına bakayım. Şöyle resmi alalım. Şöyle koyalım kenara. Evet. Yani burada baktığımızda aslında güzel bir oyun gibi. Yani e, çok da bir şey <laughs> diyemiyoruz biliyorsunuz. Yani bu videolarda e, yatırım tavsiyesi vermemek için e, Yani güzel karakterleri var. Hani böyle boş zamanınızda aslında oynanacak bir güzel bir oyun yine benziyor tabi. Ama dediğim gibi tamamen tercih meselesi size kalmış. Evet, white paper'ına da baktık. Burası neydi? Burayı niye açtık biz? Yani oyunun tanıtımı ıvır zıvır var. Geçelim buraya. Evet. Linki aşağıda bırakıyorum. Ee, ücretsiz whitelist'e katılmak için belli görevler var. O belli görevleri yapacağız. Şimdi sizin burada şey yoktur. Ben bir şöyle bir giriş yapayım Twitter'la. Evet, buradan yetki istiyor. Evet, girdik. Şimdi ne yapacağız? Belli görevler var. İşte Twitter adresimi beğen, onu beğen, bunu beğen. Standart prosedür. Daha önce bizim e, oyun videolarımızı izleyen arkadaşlar, yani ücretsiz whitelist videolarımızı izleyen arkadaşlar varsa onlar da mutlaka görmüştür. Şimdi ne yapacağız? Şunu retweet et diyor. Şöyle bir hata verir. Sonra tekrar onu yapar. Şuradan retweet'ti bu, bunu retweet diyoruz. Evet, bunu retweetledik. Sonra ne diyoruz? Continue diyoruz. Sonra Telegram grubumuza dahil ol diyor. Continue diyoruz. Yine Telegram grubu. Cüzdan numarası istiyor. Burada bir MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. MetaMask cüzdanınız yoksa MetaMask cüzdan nasıl kurulur? Chrome'a nasıl o eklenti olarak eklenir? Şu videoda var. Bu videoyu da bu videonun bu o video bu videoyu bu videonun altına link olarak bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, bizim MetaMask cüzdanımızı şuradan alalım. Şöyle açıyoruz. Ee, şuradan ben Smart Chain'i seçiyorum. Siz Ethereum'u da seçebilirsiniz. Fark etmez. Bunu kopyalıyoruz burada. Başvuru formumuz nereye gitti? Evet, bunu da buraya yapıştırıyoruz. Sonra continue diyoruz. Ek görevler verecek mi? Evet, ek görevler verdi. Şuradan bir e, şu Telegram'la ilgili, evet, ek görevler, şöyle bir link var. E, bu linki arkadaşlarınızla paylaşırsanız arkadaşlarınızla paylaşırsanız size daha çok size ve arkadaşlarınıza daha çok katılım hakkı verecek sevgili dostlar. Ee, henüz burada Telegram, şuna bir bakayım ne diyor. You can, evet, beş saat sonra tekrar dene diyor. Neyse, önemli değil. Zaten var, şöyle bir şey giriş yaparsınız. Evet. Burada beş tane ne yaptık? beş giriş yaptık. beş puan kazandık. Ee, şu Discord server yeni mi çıkmış? Ha, onu da ba- bağlayalım. Evet. Onu da daveti kabul et dedik. Continue dedik. Continue dedik kardeş. Nasıl dahil olmadık ya? Pardon. Bu neymiş? Uçak mıymış? Evet, continue.
Tamam. Şöyle continue edersek bu sefer kabul edecek. Evet, bu kadar. Tamam, işlemi bitirdik sevgili dostlar. Şunlar çıkmadı. Bunlara siz bir şöyle bir üç beş saat sonra bir daha bakın. Açılıyor mu açılmıyor mu? Normalde bunlar da dahil olmanız lazım. Eğer olursa daha çok puan veriyor. Bak benim beşte altı oldu. Bunlarda da ikişer puan verse on olur. Yani daha çok şansınız olur. Evet, bu şekilde ne yapıyoruz? Kaydımızı tamamlıyoruz. Açıklamaları e, Twitter adreslerinden ve Telegram gruplarından. Ha, burada Telegram grubu varmış bak. Ha, bunlara dahil olalım bir dakika. Şunlara da dahil olalım da join group diyeyim. Benim gibi yapın arkadaşlar. Oradan açın. Yoksa çünkü oradan eksik puan verir. Tamam, sonra dahil olduk. Evet. Şunu kapatalım. Tamam, buna da dahil olduk. Aklımızda kalmadı. Ee, burada dediğim gibi e, Twitter adreslerinden ve Telegram gruplarından yayınlıyorlar sonuçları. Ee, on sekizinde, ayın sekizinde yayınlayacaklarmış. Ayın sekizinde yayınlayacaklarmış. Ve oyunda sekizinde bitecekmiş. sekizinde bitecekmiş. sekizinden sonra takip edin. sekizinde bitecek. sekizinden sonra takip edin. Telegram gruplarında ve ee, nerede? Ee, Telegram grupları ve Twitter adreslerinde sonuçlarını yayınlayacaklar sevgili dostlar. Onları takip ederseniz whitelist'e katılıp katılmadığınızı ne yaparsınız? Ee, öğrenirsiniz. Evet. Bugün size yine bir ücretsiz whitelist tanıtımı yaptık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.